Demek Ayşe'yi siz kaçırdınız ha. Ne fırıldak adamsın be arkadaş. Yalnız Pembe'ye yazık oldu be. Kahroldu kadıncağız.
Ne yapayım Muharrem? Pembe bana başka çare bırakmadı ki. Pembeyle evlenebilmek için tek yol benim bir kahramanlık yapmam.
Abi şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben fotokopiyle biraz para çoğaltıp bir çantaya koyacağım. Parayı buldum diye götürüp Pembe'ye göstereceğim.
Tamam Beter.
Siz ikiniz kar maskesi takacaksınız ki yüzünüz tanınmasın.
Tamam Beter.
Ayşe'yi alıp getireceksiniz. Pembe de içinde 300 milyar lira olan çantayı getirip kızıyla değiş tokuş için size verecek. Buraya kadar anlaşamadık bir şey var mı? Yaşa.
Ben bir şey anlamadım. Ayşe'yi nereye getireceğiz biz?
Yarın saat 3'te Kağıthane'deki taş fabrikasına getireceksiniz.
Tamam abi.
Unutmayın ha. Pembeden parayı aldıktan sonra kızı vermeyeceksiniz. Çünkü işin o kısmında ben devreye gireceğim.
Tamam. Tamam abi.
Güzel. Yürüyün gidelim o zaman. Hadi planımızı uygulayalım.
Vay be adamlara bak. Bizim çöplüğümüzde iş çeviriyorlar ha.
Sen hiç merak etme koçum. Bizim çöplüğümüzde başka hiçbir horoz ötemez. Eğer ötmeye teşebbüs eden olursa boynunu keseriz.
İş de çok ballıymış abi. İşin ucunda 300 milyar lira var.
Yarın söyledikleri adrese gider, bunların elinden kızı alırız. Sonra da anasının getirdiği parayı alırız. <laughs>
Pembeciğim, gözümüz aydın. Parayı buldum.
Ciddi misin Beter? Hakikaten buldun mu parayı?
Vallahi ya. Bak.
Baba vallahi. Ha. Baba vallahi hakikaten bulmuş paraları vallahi.
Yaşasın. Ayşe'yi kurtaracağız fidyecilerin elinden kız.
Büyüksün be Beter.
Yaşa.
Sağ ol Beter be.
Ya bu kıyanı asla unutmayacağız Beter. Yani bizim için yaptığınız bu iyilik kimse yapmaz değil mi? Hı.
Biliyorum Sultan. Artık Pembe de kadrimizi kıymetimizi bilir diye düşünüyorum. Değil mi Pembe?
Ay canım sen var ya gerçekten de çok çok delikanlısın vallahi.
Öyle diyorsun ama evlilik teklifimi reddetmiştin. Hatırladın mı?
Sen benim kızımı kurtar. Bak söz vallahi. Seninle evleneceğim anam. Anam zaten bunun gibi erkeği ayırt etmek mümkün mü? Hadi yeter daha fazla öpme.
Neyse saat geliyor. Yürüyün gidelim de şu fidyecilerin parasını verip Ayşe'yi kurtaralım.
Siz deli misiniz be? Polise haber versenize.
Aman ha. Polisi karıştırırım deme deli Kadir.
Yapma baba.
Polise ne gerek var ya, ben hallederim, tamamdır.
Polisi karıştırma baba. Fidyeciler kesin tembih ettiler, polis istemeyiz dedi değil mi canım?
Hadi yürüyün gidelim hadi.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi.
Benim içime sinmedi bu iş. Olmaz böyle.
Ah, alo komiserim. Komiserim ben Deli Kadir, Deli Kadir. Çok önemli bir ihbarda bulunacağım.
Saat kaç oldu be Ferhat?
Enişte kolunda saat var ya ya. Yarım saat daha var gelmelerine. Birazdan takarız maskelerimizi. <laughs>
Tamam.
Bu iş bitince annem her şeyi anlatacak. İkiniz de kafası takılacak vallahi.
Saçmalama be Ayşe, öyle bir şey yapmazsın değil mi?
Yapmamam için kaç para vereceksin?
Allah. Kız Ayşe soydun bizi resmen ya. Gel buraya gel.
He?
Biz mi soyguncuyuz, sen mi soyguncusun anlamadım vallahi.
Ters bir hareket yapmaya kalkma, kafanı süzgece çeviririm. Kaldır ellerini.
Ne oluyor ya?
Siz kimsiniz ya?
Demek bizim mıntıkamıza iş çeviriyorsunuz ha? Bu 300 milyarı yedirir miyim size aslanım ha?
Yok, siz yanlış anladınız ya. Vallahi.
Sus, sus! Vururum seni.
Ya sen tabancayla mı korkutuyorsun beni be? Biz demirden korksaydık trene binmezdik aslanım. Hem delikanlı adam senin gibi tabancayla erkeklik taslamaz, tamam mı? Bileğine güvenir ha.
Sus dedim! Sen de sus! Kar maskelerini çıkar, biz takalım. Kıyafetleri de değiştirip sonra da ikisini de bağlayıp ortadan kaldır. Ben de kızın ağzını bağlayayım, ses çıkarmasın.
Tamam abi.
Sen hiç merak etme pembeciğim. Parayı veririz. Ayşe'yi verdiler verdiler. Vermezlerse zıplatırım onları.
Aslanım benim be.
Bir tokat birine, bir tokat ötekine.
Silahlı adamlara tokat mı atacaksın?
Delikanlı adamın yumruğu silahtan daha etkilidir koçum.
Tabii.
Delikanlı olmadığın için anlamazsın sen bu mevzulardan.
Ha.
Ha.
Fazla abartma istersen vaziyeti çakacaklar. <laughs>
Ha. Ateş ederlerse arkama geçin. Kurşun size gelmesin.
Maşallah anam katkı maddesiz vallahi.
Takip edin beni.
%100 saf erkek yürüyün.
Takip et.
Ben seni korurum. Ben seni korurum.
Ayşe! Geldik kızım, korkma korkma anam buradayız.
İstediğiniz parayı getirdik.
Seni alıp götüreceğiz Ayşe, merak etme.
Gönderin çocuğu hadi.
Hadi sen önce çantayı getir koçum.
Ya Beter, bu Muharrem'in sesi değil ya. Başka bir insan ya.
Saçmalama canım, yüzünde kar maskesi var ya, o yüzden sesi öyle çıkıyor.
Anam ne fısıldaşıyorsunuz orada? Hadi Beter götür şu parayı aslanım hadi.
Tamam pembeciğim, tamam.
Hadi hadi git hadi.
Anam bak nasıl götürür.
Alın paranızı getirdim. Gerekirse canımı alın. Ama Ayşe'yi bırakın. Çünkü o pembenin her şeyi. Beni vurun. Beni vurun. Yeter ki Sübyan'a zarar vermeyin. Benim canım önemli değil.
Aa, enişte. Enişte uyan enişte. Enişte uyan ya. Enişte.
Ne oldu bize be Ferhat?
Bayıltıp bağlamışlar bizi enişte ya. Bu iplerden kurtulmamız lazım.
İpleri azıcık gevşetebilsek kurtuluruz.
Bir deneyelim enişte.
Ay! Gel, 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 yanaş. Gel, gel. Allah.
Deli misin sen? Ne yapıyorsun?
Çaktırmayın, çaktırmayın.
Anam valla bak Ayşe için kendini silahların önüne atıyor. Ben böyle cengaver bir adam bana evlenme teklif etti, ben reddettim ha. Hala inanamıyorum.
Çözülmez be.
Aa, dur enişte. Düğüm arkada. Arkaya geçebilirsem çözeceğim seni.
Tamam tamam hadi. Ah, ya elimi ıstırırsın be.
Pardon enişte.
İpi ıstır, elimi ıstırtma. Allah, ah, tamam. Tamam tamam oldu be.
Çabuk enişte beni de çöz hadi.
Tamam dur bakayım. Dur. Hadi çabuk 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 çabuk.
Çabuk enişte, çabuk olmamız lazım.
Kızı vermiyor musunuz? Paranızı da verdik. Daha ne istiyorsunuz be? Geberin sizi, acımam. Acımam. Geberin.
Geberin. Acımam. Şu şarjörü boşaltırım üstüne.
Zıplatırım burada sizi. Kimsin sen be? Kimsin sen?
Helal olsun ona.
Ha?
Helal sana be.
Yürü be Beter.
Bunlar bana buz gelir tırıs gider pembeciğim. Ben bunlar gibi 10 tanesini cebinden çıkarırım be. Yürü. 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 Ne diyorsun sen be?
Anam ne oluyor?
Ah.
Ne oluyor şimdi burada?
Ferhat. Muharrem. Siz oradaysanız bunlar kim ya?
Onlar gerçek mafya abi. Gerçek mafya.
Ne? Abi kurban olayım abi. Vurma beni abi. Ben sizi karıştırdım abi. Abi kurban olayım.
Ne? Ne oluyor anam burada?
Ya kız Beter sana oyun oynamak için Ayşe'yi kendi kaçırdı.
Ne? Ne?
Kız ne dersin sen?
Beter seni etkileyip göğe kahramanlık yapacaktı Pembe abla. O kar maskelerini de biz takmıştık. Ama bu mafyalar geldi her şeyi bozdu ya.
Abicim ne olur dur.
Siz ne işle çevirdiniz böyle be?
Abi ya.
Anam Ayşe ne olacak şimdi? Ayşe dur kızım sen. Ay, ay ben fena.
Ay kız ana dur.
Beni takip edin.
Başüstüne komiserim hadi.
Tamam. Ne olur yapmayın. Yeter. Ben sizi karıştırdım abi. Yanlışlıkla oldu abi.
Siz burada bekleyin.
Ben silahtan, Silahtan korkarım abiciğim.
Sen benimle gel.
Sus. Abi indirin şu silahları ne olur. Çocuk var burada bakın.
Salih.
Acıyın çocuğu acıyın.
Arkadan çevirin.
Sus. Abi tamam.
Vurayım mı şimdi seni alnının ortasından ha?
Abi ne olur. Vurma abi. Ben çok korkarım abi tabancadan. Ne olur abi vurma. Ne olur abi indirin şu silahları.
Sakın kımıldamayın.
Komiserim.
Atın silahları.
Allah'ım şükürler olsun.
Salih. Götür bunları.
Başüstüne komiserim. Hadi yürüyün.
Dua edin ki Deli Kadir telefon etti de sizi kurtarabildik canım.
Pembeciğim. Hadi gidip evlenelim. Bak söz verdiğim gibi Ayşe'yi kurtardım. Hadi evlenelim.
Ayşe'yi kurtardın.
Kurtardım tabii.
Ayşe'yi kurtardın da kendini kurtarabilecek misin? Çekil. Her şey sen tezgahladı. Gel buraya Ayşe. Hepiniz bittiniz siz.
Ya
Pembe!
Abla dur.